They always say congratulations.
Ben Down Sendromlular Futsal Milli Takım antrenörlerinden Uğur Arı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Gençlik Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu, Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca ve Sayın Özel Sporcular Federasyonu Başkanı Birol Aydın'ın telkinleriyle evde kalmaya devam ediyoruz. Özel sporcular ailesi olarak bundan sonra bu virüsü yendikten sonra daha nice uluslararası turnuvalarda başarılar alıp ülkemizi gururlandırmak amacıyla evde kal Türkiye.
Başkanımız Türkiye'niz, eli kalıyoruz, eli kal Türkiye. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
They always say congratulations.